Arkadaşlar merhaba. Bugün itibariyle odamdaki kitap sayısı tam olarak iki bin bir oldu. iki bini de geçtim artık. Bu benim için sevindirici bir haber ama e, video çekerken gerçekten çok zorlanmaya başladım. Stephen King kitaplığım dışında, yani e, şurada görüyorsunuz, bu şekilde dizdiğim kitaplar çok çok azaldı. Yer kalmadığı için odamdaki bütün kitapları şu şekilde dizmek zorunda kaldım. Bu şekilde yani e, yan yatırıp üst üste balık istifi diziyorum böyle yerden tasarruf etmek adına. Başka türlü sığdıramıyorum çünkü. Öyle olunca da haliyle kitapları çekip size gösteremiyorum. Gittiğim külliyatlardan hani dediğim gibi şu an böyle raftan çekip çıkarabileceğim birkaç tanesi var. İşte bilim kurgu klasikleri, Clive Castle'lar yine biraz masanın arkasında kaldı. E, Stephen King'ler şimdilik en azından e, şuradaki Karakule'den e, şuradaki Zifir Karanlık Yıldızsız Geceye kadar olan <laughs> kısmı emniyette duruyor ama diğerleri gördüğünüz gibi zaten bu şekilde. E, ya e, bazı insanlar çok rahatsız olmuyorlar herhalde. Bilgisayardan veya böyle Kindle'dan, tabletten de kitap okuyabiliyorlar ama ben öyle değilim. Yani illegal yollardan veya parasını verip alan da vardır. Önemli değil. E-kitaplar da var ama bir tane Kindle alıp sınırsız hafıza sayılır yani. Örnek veriyorum, şuradaki bir e, yabancı kitabı P D F formatında en fazla sekiz on megabayttır diye tahmin ediyorum. Onu geçmez büyük olasılıkla on megabayt yani. E, böyle yüz gigabayt, iki yüz gigabaytlık bir Kindle alıp içerisinde işte iki bin kitap yerine yirmi bin kitap da doldurabilirdim. E, hiç de yer kaplamazdı. E, yani şuradaki en ince kitaplardan birini çekip göstereyim. Büyük olasılıkla şuradaki Kafi Yeşil Yolda kitabından bile daha az yer kaplayacaktır Kindle. Boyut olarak ve incelik olarak. E, ama ben kitap okurken biraz fiziksel olarak e, okumaktan yanayım. Ya bunun iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi mecburiyetten dolayı elimde şurada gördüğünüz Çorak Topraklar kitabı yokken kitaba devam etmek adına en azından bilgisayardan biraz devam etmiştim ve çok fazla okuyamadığımı fark ettim. Hem gözümü ağrıttı hem e, dediğim gibi yani e, en rahat koltuğumda da otursam sonuçta o hissiyatı seviyorum demek ki. Yani çok kendimi veremedim kitabı okurken. E, bilgisayar veya tableti belki her e, ortamda açma imkanı da olmuyor insanın. Cep telefonu veya Kindle biraz daha küçük şeyler. Tamam, her yere taşıyıp e, her ortamda hemen hemen okuyabiliyorsunuz ama masaüstü bilgisayar veya biraz e, büyük bir laptopunuz varsa her yerde de açılmıyor bu. Ya ikinci sebep de ben e, dediğim gibi fiziksel olarak kitapların elimde durmasından yanayım. Kitap okurken altını çizerim, kafama takılan bir şey varsa tekrar oradan çıkarır bakarım ve görmek de beni mutlu ediyor. Ne yalan söyleyeyim yani. E, bu şekilde bir külliyata gittikten sonra da e, ara ara böyle kitaplığıma bakmak, e, hani bir şey başarmanın verdiği gururdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu maddi manevi bir şey değil. Sakın yanlış anlamayın yani. Hani o kadar para verdik, e, kitaplıkta duracak tabii falan şey değil benim söylemek istediğim şey. Ama yani gerçekten burada bir emek var. O kadar emek verdikten sonra da e, hani böyle bir karşısına geçip onu seyretmek hoşuma gidiyor benim yani. Mühendis olmanın verdiği bir şey de olabilir. İnşaat da böyledir biraz yani. Sonuçta şu şekilde parmağınızı şıklatıp zınk diye yukarıdan aşağı prefabrik bir şekilde yapı indirmiyoruz yani.
E, emek istiyor, zaman istiyor. Yeri geliyor gece yarılarına kadar çalışıyor insanlar. Yeri geliyor işte hava şartlarından dolayı çok zor şartlar altında çalışmak durumunda kalıyorlar. Koleksiyona gitmek de biraz böyle bir yapboz yapmak veya bir e, Lego birleştirmek gibi bir şey yani. Onun birleşmiş halini alıp e, o şekilde de sergileyebilirsiniz ama siz yaptıktan sonra farklı bir hissiyatı oluyor. E, kitaplık da benim için biraz böyle. E, o yüzden hani e, dediğim gibi ben çok böyle P D F, e-kitap e, tarzı şeyler toplamak yerine bu şekilde fiziki kitapları toplamayı tercih ediyorum. E, kaldı ki zaten tamamı da olmayabilir arkadaşlar. Şimdi e, e-kitap piyasası nasıldır bilmiyorum. Her kitabın e-kitap olmadığını biliyorum ama ondan eminim yani. E, çünkü Türkçe olarak en azından e-kitap satan siteler de var. Ve Stephen King kitaplarının çoğu orada yok ne yazık ki. E, ama dediğim gibi yasal olmayan yerlerden, internetten bir şekilde indirip yani bunların çoğunu P D F olarak da indirebilirsiniz belki. Tamamını olmasa bile çoğunu P D F olarak da indirebilirsiniz. E, ama arada da şöyle bir fark var tabii ki. E, başkalarına göstermek amacıyla demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ben bu koleksiyonu zaten kendim için yapıyorum ama hani e, bu şekilde bir video çekerken ve Instagram hesabından bir paylaşım yaparken birisi bazen bir şey soruyor. Yani şu kitapta şu mu vardı falan filan diye. E, onun da şimdi tutup Kindle'dan ekran fotoğrafını çekip bak bu böyleymiş diye atmak çok hoş bir durum olmasa gerek. E, kaçıncı basım olduğu, içerisindeki illüstrasyonlar vesaire yani. E, başka insanlarla bilgi paylaşırken de bu şekilde kitaplıktan paylaşmak daha doğru bence. Karşı tarafa da görsel açıdan bir şeyler sunuyorsunuz. Benim de kolayıma geliyor tabii ki. E, bu ve benzeri sebeplerden dolayı da çok fazla Kindle'a gitmedim. Bu kadar laf uzatmamın sebebi arkadaşlar, iki bin yirmi dördün ilk videosunda hani dediğim gibi hala okumamış olan vardır belki. E, veya benim kitaplığımı ilk defa görecek olan vardır bu videoda. Çok fazla detaya girmeden artık bu sefer kitabı okuyun, okumayın, güzeldir, kötüdür, size bırakacağım yorumu. Daha önce çünkü defalarca bununla ilgili video çektim. Sevmediğim kitaplarla ilgili özellikle video çekmiyorum. Takipçilerimden birisi de yazmıştı hani sevmediğin kitapları da göstersen diye. Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi ben çok beğenmediğim için oturup saatlerce onlar üzerinde konuşmaya gerek yok. Çok beğenmediğim için de belki insan hafızası böyledir işler, biliyorsunuz siz de. Kötü anıları yok edip iyi anıları saklamak üzerine. Kitaptan çok hoşlanmadığım için çok detaylı hatırlamayabilirim. Ve ikincisi de arkadaşlar, o kitabı seven insanlar da vardır. Onların da görüşüne saygı göstermek adına böyle bir video çekmiyorum. Örnek veriyorum hani <clears throat> daha önce çok söyledim bunu. O yüzden hani şey yapmaya, hani bunda bir çekince görmüyorum yani söylemeye çekinmeye gerek yok. Bir Aşk Hikayesi'ni hiç beğenmiyorum. Okuduğum en kötü King kitabıydı büyük olasılıkla. Yani gerçekten öyle okurken böyle artık bitsin dediğim kitaplardan birisiydi şu kitap. Ama şimdi oturup da burada kitabı saatlerce kötüleyip şöyle kötüydü, böyle kötüydü diye uzun uzun anlatmaya da gerek yok. Çünkü dediğim gibi onu seven insanlar da vardır mutlaka. Ve okuduktan sonra beğenecek, e, beğenebilecek diyeyim daha doğrusu, potansiyel olarak e, beğenebilecek insanları da durduk yerden kitaptan soğutmaya gerek yok. Belki gerçekten çok seveceğiniz, çok keyif alacağınız bir kitaba da sırf ben kötüledim diye başlamayabilirsiniz. Bunlardan dolayı dediğim gibi böyle sevmediğim, çok kötü bulduğum kitaplar özelinde onlara özel video çekmiyorum. Çok kısa bir şekilde arkadaşlar şöyle e, sizlere Eğer Stephen King okumak istiyorsanız benim gibi külliyata gitmeden satın almanızın yeterli olduğu asgari düzeyden bahsediyorum. Yeterli olduğu kitapları gösterip geçeceğim arkadaşlar. Karakule serisi şu, şu şekilde: Silahşor, Üçün Çekilişi, Çorak Topraklar, Büyücü ve Camküre, Kalların Kurtları, Suzanna'nın Şarkısı, Kule ve Anahtar Deliğinden Esen Rüzgar. Stephen King bu kitabı dört buçuk olarak düşünüp buraya da koyabileceğinizi, sekiz numara olarak düşünüp kulenin sağına da koyabileceğinizi söylüyor. Fakat Stephen King kuleden sonra yazmasına rağmen olayın geçtiği tarih bu şekilde olduğu için kronolojik sıraya uyarak ben de buraya koydum arkadaşlar. dört buçuk olarak düşündüm ama okuyacaksanız benim saydığım sırada okumanızı öneririm. Çünkü Stephen King en son Anahtar Deliğinden Esen Rüzgar'ı yazmıştı. E, artık ben eski basımlarını okuduğum için sayfa altı yayınlarından değil İnkılap Kitabevi'nden olanları göstereceğim. Falcı, Cep, Yazma Sanatı, Hayvan Mezarlığı. Tam metinleri geldiği için arkadaşlar artık özellikle tam metinlerini göstereceğim. Kırpılmışı bana sorarsanız çok almanıza gerek yok. Dediğim gibi koleksiyona gidiyorsanız veya merak ediyorsanız alıp tabii ki okuyun ama e, bir kitabın tam metni geldikten sonra da ben bir de bunun kırpılmışını okuyayım demenize gerek yok bence. O yüzden ciltleri gösteriyorum artık. Mahşer tam metin, O tam metin, Medium, Doktor Uyku. Kitapları özellikle çekip tek tek kapaklarını göstermiyorum. Çünkü dediğim gibi yani daha önce zaten defalarca bunları gösterdim. Hatta bir iki ay önce yanlış hatırlamıyorsam kitaplığımdaki bütün Stephen King kitapları diye baskılarını da görün diye onları zaten gösterdim, bir videoya yayınlamıştım. Hani onlara da bakabilirsiniz. Diriliş, Kubbenin Altında, Eğlence Parkı, Yüzyılın Suçlusu Blaze. Artık yeni basımı geldiği için bunu göstereyim. Uykusuzluk. Ben bu kitaptan okumuştum ama hani yeni basımı geldiği için zaten Remzi Kitabı Evi'ne e, bastığı kitabı zaten sadece sahaflarda bulabilirsiniz. Altın kitaplardan alabilirsiniz ama şu an hala satılık bu kitap. Hayat Hemen Karanlık Tam Metin, Çağrı, Yüzyılın Fırtınası, Kemik Torbası, Christine artık şu tam boyutlu olduğunu göstereyim cep boyu yerine. Korkağı tam metin, Yeşil Yol, yani şuradaki altı ciltlik seri değil de artık birleştirilmiş hali. Ejderhanın Gözleri, Bu X sekiz, Kurt Adamın Döngüsü, Ruhlar Dükkanı, Tepki, Oyun, Rüya Avcısı, Çılgınlığın Ötesi, Ölüm Dansı, Dolores Claiborne, Sadist, Şeffaf'ın tam metin olanı. Bilhacı üçlemesi vardı burada. Bay Mercedes, Kim Bulduysa Onundur, Son Nöbet, Yaratık, Düzenleyiciler, Tılsım, Kara Ev, Kujo, Bir Aşk Hikayesi ya da ya dediğim gibi hani yeni basımını göstereyim. Bu iki kitap aynıydı. Şunu bulmanız biraz zor. Lizzie'nin Hikayesi. Ee, bunun da arkadaşlar e, geçen ay e, sekiz bölümlük bir dizisi vardı. Julianne Moore'un başrolünde oynadığı. Onu izlemiştim. Ee, hani kitap okuduktan sonra istiyorsanız dizisini de izleyebilirsiniz. Hazır yeni basımı gelmişken. Duma Adası, yirmi iki on bir altmış üç, Yabancı, Uyuyan Güzeller, Enstitü, Peri Masalı, Göz, Billy Summers, Colorado Kid, Tom Gordon'a aşık olan kız, Ateş Yolu. Şu kitabı alın artık arkadaşlar. İki kitap birleştirildi. Gece yarısını dört geçe. Bunun yeni basımı da var da ben de artık kitaplıktaki şu olduğu için şunu gösteriyorum. Dört tane kısa roman var içerisinde. Ceset, Kuşku Mevsimi ve Esaretin Bedeli. Ee, şu kitap yeni olmasına rağmen arkadaşlar bunun içerisinde Uzun Yürüyüş adlı kısa roman yok. O yüzden bunu gösteriyorum. Azrail Koşuyor. Hala eski basımını almanızı öneriyorum. Çünkü Uzun Yürüyüş henüz gelmedi. Şu kitap yarım bir kitap yani. Burada iki kısa roman vardı. Uzun Yürüyüş adlı kısa roman çıkarılıp sadece Azrail Koşuyor adlı kısa romanın yer aldığı tek bir kısa roman çıkarıldı altı kitaplar. Ki bana sorarsanız Uzun Yürüyüş daha güzeldi. Güvendi'nin Düğme Kutusu, Maça Kızı, Kan Varsa, Yükseliş. Dediğim gibi artık burada tam metinleri göstereceğim. Siz tam metin, Hayaletin Garip Huyları tam metin, Karanlık Çökünce, Karanlık Öyküler, Siyah Takım Elbiseli Adam kitabındaki hikaye arkadaşlar burada e, Siyah Giysili Adam adında yayımlanmıştı daha önce zaten. O yüzden şu kitabı çok almanıza gerek yok. E, burada da yeni basımlarını göstereyim. Rüyalar Karabasanlar bir, Rüyalar Karabasanlar iki, Rüyalar Karabasanlar üç, Kabuslar Pazarı ve şu an için basımı olmayan Zifiri Karanlık Yıldızsız Gece kitabı. Ee, Stephen King okumak istiyorsanız arkadaşlar, hani böyle dediğim gibi benim gibi hayran değilseniz bu kitapları almanız yeterli. Diğerleri biraz ekstraya giriyor. Ee, şurada gördüğünüz Falcı, Yazma Sanatı gibi kitapların çevirisi değişti. İşte Mahşer, O, Şeffaf gibi kitapların kırpılmışları da var. Kırpılmışlarını da almak isteyebilirsiniz. Ama Sis ve Hayaletin Garip Huyları kitabının kırpılmışlarını almanıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Çünkü içerisindeki hikayeler birebir, birebir yani direkt bunlarda da var. Şimdi bunlarda metin değişikliği var. Gördüğünüz gibi çok fazla sayfa sayısında değişiklik var. O'da, Mahşer'de falan ama e, burada mesela bir tane kısa roman, yedi tane hikaye vardı. Bu kitaba on iki tane hikaye, iki tane de şiir eklenerek buradakilerle beraber yeniden yayımlandı. Hayaletin Grup Garip Huyları da aynı şekilde. Buradaki hikayeler olduğu gibi bu kitapta da var zaten. Boş boşuna almanıza gerek yok. E, diğerleri artık sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben kırpılmış metnini de okumak istiyorum veya işte önceki basımdaki çevirisini merak ediyorum diyorsanız diğerlerini de alabilirsiniz. E, ama hani benim fikrimi soruyorsanız çok boş boşuna masraf etmenize gerek yok. Kitap fiyatları da ortada zaten. E, durduk yerde masraf çıkarmayın kendinize. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem biraz böyle neden bu şekilde kitap e, topladığımdan bahsetmek istedim. Hani sizin görüşünüz ne, siz ne şekilde kitap okuyorsunuz, e, nasıl rahat ediyorsunuz kitap okurken onları da yazabilirsiniz istiyorsanız. Ama ben dediğim gibi bu şekilde sayfaları çevirerek, altını çizerek fiziki olarak kitap okumak isteyenlerdenim. E, o yüzden zaten e, odam ağzına kadar kitap dolu. Dediğim gibi yani bu iki bin bir kitabı. Tamam, bende işte farklı basımlar da var. Dediğim gibi işte Yeşil Yol, şuradaki altı kitap tek kitap olarak Yeşil Yol halinde yayımlanmış. Koleksiyona gittiğim için zaten iki bin bir kitap var ama hani diğerlerini düşersek hani en kötü diyorum bakın aynısından iki tane olanları çıkarırsak en kötü yani bin yedi yüz bin sekiz yüz tane kitap vardır birbirinin aynısı olmayan kitaplar. Bunların hepsini küçücük bir Kindle'a da sığdırabilirsiniz. Hani sizin tercihiniz, benim gibi böyle odanızı ağzına kadar kitapla doldurabilirsiniz. Ben bundan yana kullandım tercihimi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem dediğim gibi odamdaki kitap sayısı iki bin bir olduğu için ona özel böyle iki bin yirmi dördün ilk videosunu bunu da çekmek istedim. Hem de tekrar böyle kısacık yani Stephen King okumak istiyorsanız asgari düzeyde, dediğim gibi asgari düzeyde almanız gereken kitapları gösterdim sizlere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzur dolu bir yıl diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.